Ardında ne olduğunu bilemediğimiz iki yüz kapı ve envai çeşit canavar ile burun buruna bulunduğumuz terk edilmiş bir otel. Unutmayın, burada yalnız değilsiniz. Bir şeylerin peşindesiniz ve o bir şeyler de sizin peşinizde. Ee, bu arada evet evet introyu çaldım oyunun kendi yapımcısından. Evet. Hey ya, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Doors oyunu oynayacağız. Ee, diyecek bir şey bulamadım. Bu oyuna sıfır bilgi gelmedim açıkçası. Oyunun nasıl oynandığını biliyorum ve bir yere kadar da gelmiş bulunmaktayım. Fakat oyunu bilmeyenler için şöyle bir özet geçeyim. Ee, biz buraya araştırmacı olarak geliyoruz. Paranormal... Paranormal... Şimdi oyunun hikayesini bilirseniz eğer, ki ben hikayeyi burada anlatmayacağım çünkü biraz uzun. Çok güzel kanallar var oyunun hikayesini anlatan, onlardan izleyebilirsiniz. Biz söylenti olan varlıkları araştıran bir bilim dalına sahip olan elemanlardan biriyiz. Bilim dalının ismini unuttum ama geçmişte var olan bir bilim dalı. Ve bizim amacımız buradaki varlıkları araştırmak. O yüzden biz bu otele geliyoruz. Otelde Amerika'da geçmiş dönemlerde e, bir zamanda geçen bir otel. Yani çok da bir şey anlatmayacağım hikaye konusundan. Dediğim gibi dinleyebilirsiniz. Ölmeden kapıları geçeceğiz. yüz kapı vardı galiba, hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Ben konuşmayı unuttum galiba. Her neyse işte öyle böyle anlarsınız. Az çok oyunu biliyorsunuzdur. Böyle ilk kapıyı açalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ama şey, kapıların numaralarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü mesela atıyorum birdeyim. Biri geçtim. iki olması lazım karşımda. Bazen tekrar bir ya da üç falan çıkartabiliyor ve bu so- sorun olabiliyor. Ben niye konuşamıyorum ya? iki, üç, dört. Ee, övünmek gibi olmasın, ben bu oyunu gayet güzel... Kapı. beş tam. Övmek gibi olmasın, ben bu oyunu gayet güzel oynuyorum. Ee, öyle yani. Dur açılma. altı. Çakmak falan çıksa çok iyi olurdu da galiba biraz zor bulurum ben onu. Bu ne lan? yedi. sekize geçeceğiz ama alt kata da ben bir bakacağım. Çünkü çakmak falan belki buluruz. Oo.
Pil buldum ama fenerim yok. sekiz. dokuza giriyoruz. dokuz. on. Ay. Tamam, burada genelde bir şey çıkıyor. Bu ne?
Monday, Sunday.
Heh. Tamamdır. Artık ben yenilmezim çünkü ışığım var yani. Ay. on bir tamam. Buradan geçeceğiz ama gene bir buraya bakalım diyecektim. Tamam, bakabiliriz. Kapı kırık sandım. Bura nere lan? Keşke oyunda koşma olsa. Çok sıkılıyorum böyle. on iki. E, hiçbir şey gelmedi. Ben şanslı mıyım yoksa bu fırtına öncesi sessizlik falan mı ve burada kuru kafa mı var lan?
Merhabalar.
on üç ve bir şey geliyor, tamam. Bu Rush'tı galiba. Öyle olması lazım. Alta inmeyeceğim. Karanlık ve rahatsız edici. Ben direkt gitmek istiyorum. on dört. on beş. on altı. on yedi. Ay! Benim şeyim bitti ya. on sekiz ve elektrik kesildi. Aa, bira. Çok severim. Onu, o kesin can dolduruyordu. Ben onu niye içtim ya? Hı hı. Şalter arayacağız galiba. Aynen. Çok zekiyim. Ben acaba oynamasa mıydım bunu? Ah. Mükemmel. on dokuz. Aa, gene geliyor. Gel gel. yirmi. yirmi bir. Ya. Tamam, bu oda güzel. Bu oda çünkü bize genelde bir şeyler veriyor. Mum, çakmak falan. Ve pil yani. Gene pile ihtiyacım yok. Ve bu ne? Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Unuttum. yirmi iki. Anahtar bulacağız ya. Of.
Wednesday, Thursday.
Aa, buldum. Tamam, ben mükemmelim ya. Harika biriyim. yirmi dörde gireceğiz şimdi. Bak gene pil veriyor ya. Gene pil. Aa dur, biz nereye girecektik? He tamam. Zaten numarası yazan bir kapı varmış. yirmi dört, yirmi beş, aa, yirmi altı. Tamam, geliyor bizim eleman.
O saat niye öyle lan? Tamam, gelmeyecek galiba. yirmi yedi. Şimdi gelecek. yirmi sekiz. Oralara hiç girmeyeceğim çünkü karanlık ve uğraşmak istemiyorum. yirmi dokuz. otuz. Bak gördünüz mü? otuza geçtik, karşımızda da otuz var. İşte o yüzden saymanız lazım girdiğiniz kapıları var. Unutmamanız lazım rakamları, sayıları falan. Yoksa nanay. otuz bire gireceğiz mesela şimdi. üç tane kapı koymuş adam. Yemezler. otuz iki. Bak burada otuz bir var. Tamam, şu karşıdakine geçeceğiz. Anahtar bulmamız lazım gene. Hiç sevmiyorum anahtar bulmayı. Ve gene pil ya, gene pil. Tamam. Kolay. Çok kolay. otuz iki. Bizim kovalanma sahnemizin artık gelmesi lazım. Yani nerede kaldıysa. otuz üç. O. Tamam, geliyor. Bir şey mi gelecek? Evet. Spin. otuz dört. Işıklı bir yere gitmek istiyorum. Hemen. otuz beş. Oha. otuz altı. otuz yedi. Aha, başlıyoruz. Hadi bakalım. Eyo. A. Tamam. Evet. Yüklen. Anı. Öldüm ki. Hemen arkamdan koşuyor. Ay ay. A. Oh. Canım çok az bu arada. Acil yara bandı bir şey lazım. Yoksa nanay gittim ben. En azından bir elliye kadar gelmek istiyorum. Çünkü ellide şey var. Ee, kim o? kırk beşe gideceğiz bundan sonra. Hızlıca. Ah, bitti işte. Bura nasıl bir oda ya? Göremiyorum da. Gerizekalı. E bu can vermeyecek miydi bana? Öyle düşünmüştüm ben. Lütfen ışık, göremiyorum. Ay. kırk beş. Şey gelecek kesin. Aynen.
Tamam. Kapıyı da açtı gentleman. Teşekkür ederim. kırk altı. Bu ne lan? Benim çizimlerime benziyor. Benim can doldurmam lazım. Acil. kırk sekiz. kırk yedi. Bir şey görmüyorum ki. Görmüyorum. Girmek istemiyorum. Burada, burada da saat bir garip. Baksanıza şuna. Görmüyorum. Bakayım. İleride bir oda var galiba. Ona gideceğiz sanırım. Öyle gözüküyor. Aynen. Yardımcı ışığımız da... kırk dokuz. Tamam, burada bize bir şey saldırmıyor. Bu oda çok güvenli. Çünkü bundan sonraki yerde bir şeyler oluyor. O yüzden... Ne? Bu ne? Bunu ne yapacağım ben? Adamı üstüme çekeceğim galiba. Bu eleman sese geliyor çünkü. Yara bandı yok mu? Böyle girecek miyim? Haydi bakalım. Demet Akalın. Çok gerildim. Ben bir su içeceğim bir saniye. Bunu ne yapacağım ben?